Bismillahirrahmanirrahim. Muhabbetimize devam ediyoruz. Ey azizler, bugünkü ödevimiz sayfa 100. Bakalım aşağıdaki sözcüklerin düzenli eril veya düzenli dişil formunda gelen çoğullarını merfu, mansup, mecrur halde yandaki kutucuklara yazınız. Azizler, muhlisun neydi? Muhlisun. Mansupta ne olur? Muhlisan. Hatırla. Mecrur. Çoğullarını diyor ama. Düzenli dişil formunda gelen bakalım aşağıda düzenli eril veya düzenli dişil formunda gelen çoğullarını merfu, mansup veya mecrur halinde yandaki kutucuklara yazınız diyor. Bunların çoğullarını istiyor bu sefer. Muhlisun, muhlisat şeklinde galiba, bakalım. Evet. Bunu tabloya gitmemiz lazım. Mansup, mecrur, merfu. Muhlisatun, mühendisün, mühendisetün, müdirun, müdira. Tabloya bakacağız azizler. Ödevimiz bu. Başka ödevimiz yok. Muhabbetle bakalım, güdelim. Ey bana derviş diyen ne mola derviş benim. Ya bu adıma layık hali, hani elimde iş benim. Aslında kendi derviş diyen kimsenin elinde iş olması lazım. Bu muhakkak böyledir. Her dervişin bir mesleği olması lazım. Her dervişin kendi işi olması lazım. Yani öyle kenarda oturan dervişlik olmaz azizim. Hele hizmet etmeden bir dervişlik azizler olmaz. Nefsimizin oyununa düşmeyelim. Azizler, azizler, azizler. Derviş derler adıma, bakarlar suratıma, bilmezler ki dirliğim külli sitayiş benim. Yani suçun diyor. Olmaz. Dil ile şeyhim ulu, yolda aludan alu, aklım evi kaygılı, nefsim asayiş benim. Hafizan Allah ileyh. Kendimize çeki düzen verelim. Başta ben kendi nefsimize diyorum. Hak yolculuğumuz, muhabbetimiz daim olsun. Selam olsun ruhlarına, aşıkların ve sizlere. Bu arada tablo bakalım. Bunun tablosu mansup, merfu ve mecrurun tablosu daha evvel görmüştük. Yukarıda. Bunlar çoğul tabloları. Çoğul tabloların içinde olması lazım zaten. Ödevimiz bu. Takriben 15 dakika sürer. Bu kadar. Ve hürmetil Fatiha.